Şu an Kayseri Havalimanı'ndayım. İç hatlar ve dış hatlar gidiş bölümünde. Kafeterya sorduk. Maalesef yok. Alan çok dar. Turizmi gitgide geliştirmeyi düşünüp özellikle Kapadokya bölgesindeki turist sayısının artışıyla birlikte olumlu sayılar bildirilen bizlere ama yepyeni yapılan bir havalimanının kapasitesi çok düşük. Bakın bütün oturma alanları bu kadar dar bir alanda sadece oturma alanı var. Kafeterya diye sordum. Dediler yok, kafeterya alanımız yok. Gidiş hattında kafeterya alanları yapılmamış. Sadece oturma alanları var. Bir tane ileride büfemsi bir yer var. Oturamıyorsunuz. Alan çok dar. Sıfırdan yapılmış bir havalimanı. Turizmin gelişeceğini bildiğimiz bir bölgede, milyonlarca turist ağırlamayı hedef koyan bir bölgede böyle bir havalimanının olmasını açıkçası çok yadırgadım. Çok eksik var. Güvenlik personeli bir yandan kimlik kontrolü yapıp bir yandan da valizleri ve eşyaları X-ray'den geçirmeye çalışıyor. Büyük eksiklikler gördüm. Olmamış Kayseri. Oysa bu kadar önemli bir sanayi şehri ve turizmi milyonlarca insanı getirmeyi hedefleyen bir havalimanında çok yetersiz gördüm.